Baycu Noyan.
İş bitti mi Tangut?
Bitti. Tüccar ve iş yaptığı bütün adamlar öldü.
Güzel. Gündoğdu hayvanlarını ve kilimhanedeki değerli mallarını satamayacak. Obada kardeşleri Dodurgalılar bakalım ne yapacak? Uzun ve soğuk kış günlerinde bakalım ekmeklerini ne kadar bölüşecekler. Efrasiyap ne vakit gelecek?
Haber gönderdim, tez vakitte ulaşır.
Şu sefil hayatta en zevk aldığım şey savaşmak. Lakin daha çok zevk aldığım şey nedir bilir misin Tangut? Savaşmadan zafer kazanmak. Kayılarda, Dodurgalılarda olgunlaşmış mürdüm eriği gibi birer birer kucağıma düşecekler.
Zevkinize hayranım Baycu Noyan.
İçimizde büyümüşsün, ekmeği bölüşmüşsün. Lakin bir gün gelmiş, aksakallı babamı ağlatmışsın. Kocamış, ak saçlı anaları, kardeşlerimi öldürmüşsün, kardeşlerimi. Pul etmişsin akça yüzlü gelinleri. Öksüz komusun, ala gözlü bebecikleri. Tutmuşken gayrı korumuyum seni lan! Kara pusat kılıcımı çekmeyince, kanlı başını kesmeyince, o uğursuz başın toprağa düşmeyince, kardeşlerimin öcünü almayınca korumuyum seni demiş.
Tepegöz gibi canavarlar da, ağzından ateş fışkıran ejderhalar da bir gün Ertuğrul Bey'imiz gibi bir yiğidin elinden hak ettiği belayı bulur. Hatta Noyan gibi iblisler de. Lakin en büyük canavarlar içimizden çıkar evlatlarım, içimizden. Bu sözümü sakın unutmayasınız. Allah kardeşi kardeşe, Müslümanı Müslümana kırdırmasın. Her kim ki içer yüce birlik, beraberlik şerbetinin katresinden gönenir alemin sinesinde umman olur. Her kim ki düşer ikiliğin çıkmaz yollarına, küçülür alemin sinesinde rezil rüsva olur. Her şeye kadir olan Allah bizleri namerde muhtaç etmesin. Akalınla beş kelime dua kıldık, kabul olsun. Amin amin diyenler didar görsün. Günahımızı yüce Allah bağışlasın. Hanım hey, canım hey, canlarım hey, evlatlarım hey!